Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel, havalimanından ayrılırken sevgilisi Barış Bağtaş hakkında eşi benzeri görülmemiş bir hikaye paylaştı. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yağmur Yüksel, dün gece İstanbul Havalimanı'nda kameralara yakalandı. Tatilinin ardından yorgun ama her zamanki gibi zarif görünen güzel oyuncu hayranlarından hayranlık topladı ve sevgilisi Barış Bağtaş hakkında daha önce paylaşmadığı detayları paylaştı. Kameralar karşısında bir an şaşkın görünen Yüksel, soruları samimi bir gülümsemeyle yanıtladı. Ancak sözleri manşetlere bomba gibi düştü. Muhabirler ona, "Barış'la ilişkiniz hakkında çok şey konuşuluyor. Herkes sizden bir itiraf bekliyor," diye sorduğunda Yağmur Yüksel duraksadı ve ardından içtenlikle konuştu. Yüksel, "Barış hakkında çok şey yazıldı ve söylendi ama yakın ilişkimizi hiçbir zaman tam olarak paylaşmadım," dedi. Ardından Barış Bağtaş'ın hayatındaki yerini anlatan duygusal bir açıklama yaptı. Barış hayatıma girdiğinde kendimi yeniden keşfetmeye başladım. Enerjisi, hayata bakışı, insanlara yaklaşımı o kadar özel ki. Bazen sadece bir bakışıyla beni rahatlatabiliyor. O kadar samimi bir insan ki. Onunla yaşadıklarımın değerini her geçen gün daha iyi anlıyorum. Ünlü oyuncunun sözleri etrafını saran gazeteciler arasında kısa bir sessizliğe neden oldu. Yağmur Yüksel, Barış Bağtaş hakkında daha önce hiç bu kadar açık sözlü konuşmamıştı. Yüksel, "Barış bana güvenmeyi öğretti. İlişkilerde bazen biraz temkinli olabiliyorum. Ama onun yanında kendimi her zaman güvende hissediyorum. Kan Çiçekleri filminin setinde tanışmıştık. Ama aramızda gelişenler hiç planlı değildi. Zamanla büyüdü, olgunlaştı. Ve bugün birbirimizi çok iyi anlayan iki insanız," diyerek ilişkilerinin arka planına ışık tuttu. Havaalanında etrafını saran kalabalığa rağmen rahat bir tavır sergileyen Yağmur, Barış Bağtaş'la kimyalarının sırrını ilk kez açıkladı. Aramızdaki en güçlü bağ arkadaşlık. Her şeyden önce çok iyi arkadaşız. Gülmeyi ve saçmalamayı çok seviyoruz.
Dışarıdan çok romantik görünmeyebiliriz ama aramızda bambaşka ve gerçek bir bağ var. Beni herkesten daha iyi anlıyor. Bir muhabirin, "Barış'la evlilik planlarınız var mı?" sorusuna Yağmur tatlı bir gülümsemeyle, "Şu anda ikimiz de çok mutluyuz. Hayatın zorluklarını birlikte yaşıyoruz. Geleceğe dair planlar yapmaktansa anı yaşamayı tercih ediyoruz. Doğru insanla birlikte olduğunuzda gelecek kendiliğinden oluşuyor." Yanıtını verdi. Uçaktan inen yolcuların arasından geçerken bile başa çıkmakta zorlanan oyuncu. "Barış bana her zaman sabırlı olmayı öğretti. O kadar anlayışlı ki bazen sessiz kalsam bile beni destekliyor. Böyle güçlü bir aşka sahip olduğum için çok şanslıyım." Dedi. Yağmur Yüksel'in duygusal açıklamaları sosyal medyada kısa sürede en çok konuşulanlar arasına girerken, hayranları "Yağmur'un bakışları her şeyi anlatıyor" ve "Böyle işte.